Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Ceren'le birlikte Mr. Beast'in tehlikeli tuzaklarından kaçma oyunundayız. Ve Mr. Beast'te tehlikeli tuzaklarından kaçmaya çalışacağız. Ceren, bu oyun için hazır mısın? Mr. Beast yarışmasına katılıyoruz.
Hazırım. Bize kazandığımızda 10.000 dolar verecekmiş. Doğru mu?
Yaklaşık olarak 500 bin dolar kazanacağız bu yarışmayı kazanırsak eğer. Wow.
<chuckles>
Kendime bir tane şu kameradan almak istiyorum ve bir oyuncu bilgisayar alıp yenilemek istiyorum bu yarışmayı kazanıp.
O zaman.
Hayallerimden bir tanesi de Lamborghini almak istiyorum. <laughs> Aman Allah'ım, hayallerime bak.
<chuckles> Hadi başlayalım.
Haydi bakalım arkadaşlar, ilk olarak buradan gidiyoruz. Ceroş gel. Mr. Beast burada kendisi. Start Challenge'a bastığınızda hoş geldin diyor. Burada bir hoş geldin yazısı vardı.
Bas.
Türkçe'ye çevriliyor mu? Yok, İngilizceymiş. Benim dünyama hoş geldin. Oyun modunu seç. Ceroş, easy modunu seçelim ilk başta. Easy seçtim.
Tamam, ben de easy'yi seçtim. Demek easy'yi seçtin.
8 tane. Evet, 8 tuzağım var diyor ve bunlardan kaçman gerekiyordu. Başlıyoruz. Umarım aynı yere geliriz Ceroş. Eğer ki kaybedersen her şeyin gider.
Aa, eğer bir kaybedersen evet.
Ceroş, çiviler var. Üstümüz üstümüze gelecek yani.
Nerede?
Bu bak, bu zindanı kır ve tepeye doğru çık.
Kır kır diyor.
İlk olarak sandalyeyi kırarak başla diyor. Ve bu arada iki taraftan çivi geliyor. Vur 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 vur. Nasıl kıracağım?
Vurdum.
Kırdım kırdım. Şimdi çatıyı kıracağım. E'ye basıyorum.
Şimdi?
E'ye bas.
<gasps> Geliyor geliyor geliyor.
Tamam pekala, hadi.
Aa, olmadı olmadı.
Yandık Ceroş. Çivilerin arasında ezileceğiz.
Eyvah, eline alman gerekiyormuş. Eline alman gerekiyormuş. Eline aldın mı sopayı?
Aa, şimdi aldım. Şimdi aldım. Şimdi aldım.
Tamam. Tamam, çıktım. Çıktım. Çıktım.
Kırdım. Hayır, çivilerin arasında patates olacağım. Oh, başardık. Aa, 100 dolar mı kazanıp 100 bin dolar mı? 100 bin dolar galiba Ceroş.
100.000 dolar.
<laughs> Ay arkadaşlar, <laughs> zenginiz. İkinci oyun. Trap 2.
İkinci oyun.
Aa, Mr. Beast mi var karşıda?
Aa, tek yapmamız gereken karşıdaki butona basmakmış. Gel. Sanırım bu bizim
Basıp koşacağız. Basıp koşuyoruz Ceroş.
bu videoda izlediğimiz oyun bence.
Evet, bu yeni videosunda izlediğimiz olabilir. Tuşa bastıktan sonra durmadan koşmamız ve kapının içinden geçmemiz lazım. Ama hemen basma, dur. 1, 2, push the button deyip bas. 3, bastım. Koş Ceroş.
Bas. Aa, gide.
Ah, hayır.
Aa, lazerler.
Hayır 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 hayır. Lazer. Oo, hayır, lazer harbiden.
Ne yapacağım?
Tamam. Zıpladım. Sakin.
Oha, çok zor.
Ben gidiyorum yavaş yavaş. Anne. Ay. Tamam, sakin papi. Hayır. Koşuyorum, kapı kapanacak. Ben koşuyorum Ceroş. Koşma taktiği. Koşma taktiği. Geçtim. 100 bin dolar kazandım.
Geldim.
Hadi gel hemen. Başardık. 200 bin dolarımız oldu. Sen bir tuzağın içerisindesin.
Bir son.
Parayı al ve yoldan yürü.
Aa, ve arkamızdan şey gelecek biliyorsun değil mi?
Taş mı kovalıyordu bu bölümde?
Taş kovalıyordu.
Aa evet, Mr. Beast taş bölümü. Abi adam her şeyi aynısını yapmış.
Alıyorum.
1, 2, 3. Alıyorum.
Aldım.
Aldım. Lan bismillah.
Ne yapacağım?
Geliyor.
Geliyor.
Bu yolu takip ederek gitmemiz lazım. Allah tepeden de şey düşüyormuş ya. O Ceroş geliyor. Vallahi geliyor. Bir şey değil mi?
Ağaç devrildi.
Bu benim kafama düşer tepeden düşen kesinlikle.
Ay!
Çünkü ay bu kadar hayatta şansım var. Allah o. Arkadaşlar öleceğim gibi hissediyorum çünkü zor bir bölümmüş bu.
Oy!
Ağaç devriliyor. Bütün felaketler oluveriyor. He, geçtik. Vallahi zengin olduk.
Geçtik.
100 bin dolar daha kazandık. Etti mi 300 bin dolar? Zengin olduk be Ceroş.
Evet. <chuckles>
<laughs>
Ay ne oluyor? Aa!
Allah ne bu?
Bilyenin içinde obi tamamlayacağız.
Ya işte şimdi yandık. Haydi bakalım. Abi birbirimize de çarpabiliyoruz bu arada, biliyor musun?
Hadi.
Aa yok, çarpamıyormuşuz.
Yok çarpamıyormuşuz.
Olamaz, bu çok sinir bozucu. Bu biraz sürebilir. Ama sürmemesi için rahat oynamaya çalışacağız arkadaşlar.
Eyvah.
Geç papi. Allah Allah. 300 bin dolar var.
As.
500 bin dolarda oyunu tamamlamış ve bitirmiş olacağız.
Bir de biz easy'de oynuyoruz. Bu easy mi yani?
Oo bunun var ya medium'a hard'a değişik olabilir. Şimdi bitirdikten sonra zaten medium'a ve hard'a geçeceğiz. Bakalım onlar nasıl olacak. Bayrağı alıyorum. Checkpoint mi bu acaba? Checkpoint evet diyor, sen çok iyi gidiyorsun diyor. Şunun üstüne zıplayacağım. Tamam. Oh hayır.
Ben 300 bin dolarımı alıp çekilmek istiyorum.
<laughs> Ölmek istemiyoruz, doğru söylüyorsun.
<chuckles>
Yok artık burası zormuş. Heh, şimdi gidiyorum.
Geldim.
Gel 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 gel.
Nesi varmış buranın?
Tepeye doğru tırmanırken ittiremedim kendimi. Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Lava mava yok Allah'tan yani. Lavlara mavlara değme olayı yok. O Ceroş. Ceroş bitmiyor. Ceroş önümüzde daha uzun yollar var. Hayır bunu nasıl yapalım?
Nereden?
Çukurlar var ve düşmek çok müsait. Lütfen düşme papi.
Aa!
Lütfen düşme papi. Hadi.
Geliyorum. Oy.
Geçtim. Şurayı da zıplayalım. Evet. Mr. Beast yarışmasını kazanan Türkler olarak heyecanlıyız. Hayır. Hayır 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 kaybetmeye. Oha geçtim Ceroş. Vallahi geçtim. Ama bitiş yeri nerede?
Eyvah.
Oh başardım.
Eyvah. Hayır.
Yeah. Düştüm deme.
Hayır.
Olamaz Ceroş. Hayır yapma bunu.
Düştüm. Ama checkpoint.
Ben 5. oyuna geldim.
Ya.
Bu zor bir bölüm diyor. Ama kolay olanı sana söyleyeyim. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Şu lever denen şeyi çekeceğiz herhalde. Sonra patlayacağız mı arkadaşlar? Ne olacak? Ve hoş geldin. Hadi bakalım.
Hoş buldum.
Nasıl yapacağız?
Bakalım.
Benim sırtımda para var bu arada.
Tamam.
400 bin dolar hala sırtımda duruyor.
Şimdi bir ineyim aşağıya bir bakalım.
Tamam ben de atlıyorum o zaman. Allah başladım. Member
Memorize the 4, 8, 7, 9.
8, 3, 5, 6. 8, 3, 5, 6. Bana da bu çıktı.
Yani ikimizinki de farklı o zaman.
3, 5, 6.
Sonra yukarı çıkıyoruz ve indiriyoruz.
Doğru kod.
Tamam şimdi.
İndirdim. Oh süper. Çözdüm. 8, 1, 6, 5, 8, 1, 6, 5,
Tamam.
1, 6, 5.
Doğru. Yes.
<chuckles> Oy.
Zeka şeyi. 8 1 8 1 5 2 9. Doğru. Geliyor. Papi geliyor.
Tamam.
Zengin olmaya.
<chuckles> Ve son.
Para tepeden aşağı düşecek sonra. Tamam. 2 9 3 6 5 2 9 3 6 5. Pekala, zengin papi geliyor. Zengin papi yürü yürü yürü. Heyecanlandı çocuk, heyecanlandı çocuk.
<chuckles>
Çocuk heyecanlandı. Ve son kolu indiriyoruz. Para gelmedi. Sen son olanı yaptın.
İndirdim.
Tamam, sona kadar yüzmem lazım.
Devam.
Ve sonrasında buradan çıkıyoruz.
Yukarı.
Basıyoruz. Para gelsin.
Bas.
Oh, 500 bin dolar oldu. Kazandım. Yarışma bitti.
<chuckles>
Ha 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 diyor. Dalga geçti.
Biz bir sonraki bir sonraki aa
Sanırım ana bitmemiş oyun. 6. bölüm. Mr. Feast çikolatası var. Or Hershey's bar diyor. Buna zıplayayım.
neden oraya? Aa,
Neden? Yanlış mı yaptım?
bilmem Mr. Beast'in çikolatalarına zıplamamız gerekmiyor muydu? Çünkü Mr. Beast'in oyunundayız ya.
Aa, Ceroş. Ceroş, hile yaparak kazanacağız. Gel. Boşluk olanları bulabiliyorum Ceroş.
Nasıl?
Sonra bu. <laughs> Mouse'da hile yapıyorum.
Ama ben düştüm yere.
Mouse'da yaklaşıp da karenin içine girdiğinde eğer aşağıya doğru iniyorsa orası boşluk ve tuzak.
Sanırım ikimizde de farklı.
Aa, ben de sanırım sadece Mr. Beast'in çikolatalarını... Hayır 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 hayır. Bir dakika.
Evet, sadece Mr.
Evet.
Beast'in çikolataları.
Aynen, sadece Mr. Beast'in çikolatası, doğru.
<chuckles>
Aynen öyle. Final seçimi yapacaksın. Like or dislike the game. Tabii ki de like seçiyorum.
Like'ı seçiyorum.
500 bin doları vermemek için dislike atmak istemem.
<chuckles>
Oh, 100 bin dolar daha mı geldi? 600 bin dolar kazandık.
Bir sonraki oyunda biraz kör olacakmışız.
Allah Allah.
Oha.
Üf.
Oha.
Ceroş. Tamam.
Hmm.
Sona kadar gitmeye çalışıyoruz değil mi?
Evet.
Okey. 600 bin dolar istiyorum dostum.
Oha.
Oha, kesiyordu az kalsın. Az kalsın kesiliyordum. O son anda geçtim. Ah, geçtim Ceroş. Bastım.
Nasıl geçebildin hemen?
Uçtum herhalde ya. 700 bin dolar oldu. Allah, 1 milyon dolara falan gidiyoruz. <laughs> Ne oluyor abi? Of, neredeyiz böyle?
Geldim.
Lights on. Işıklar yansın. Para kasası açılıyor. Yok hayır, 8. tuzak diyor.
Aa, kurabiye kesme sahnesi, yandık. You break the cook. Ah, yandık.
Ne bu?
Kurabiye kesmemiz gerekiyor Ceroş.
Işıklar.
Yanlış olmanam.
Hoş geldin 8. tuzağa.
Tamam.
Hmm.
Evet, doğru gidiyoruz. Lütfen çatlama veya kırılma. Lütfen çatlama veya kırılma. Yaptım.
Oh my God. Get circle cookie. Nasıl yapacağım?
Taratıyoruz. Kurabiyeyi tarattım. Mouse'la kesiyorsun. Tıklayarak. O çizgiyi devam ettirmen gerekiyor.
Tamam.
Of, ikinci kurabiye geldi. Üçgen şeklinde, tamam. Ah, çatladı. Çatladı. Çatladı, çatladı. Çok az çatladı. Çok az çatladı. Lütfen, lütfen.
Öldün mü?
Hayır ama böyle çok az bir çatlama payı veriyor. Oh, bunu da başardım.
Tamamdır.
Taratıyorum.
Şimdi cookie'ni tarat diyor. Nasıl taratacağım?
E'ye basıyorsun gene ilerideki makineye.
Nerede taratacağım? Ha, tamam.
Tamam. Oo, yandık. Bu sefer zor bir şekilmiş. Yıldız şekli yapıyorum.
Sen benden çok hızlı gidiyorsun.
Evet, turboyu taktım gibi. Tamam.
Üçgen. Üçgeni yaptın mı hemen?
Hehe. Onda çok az çatlattım işte. Ama.
Kurabiye ustası ya. Aşçı aşçı.
Huhu. Bu da tamam. <laughs> Aşçı. Ve geçiyoruz, son kapıdayım. Son kurabiye geliyor. Bence çok karışık bir kurabiye olabilir.
Tamam.
Ay, bu ne böyle? O Ceroş, bu zormuş bak. Tamam, çatlatmayacağız. Çatlatmayacağız.
Aşçı bitirdi hemen.
Çatlatma papi. O parayı istiyorum Mr. Beast. Mr. Beast, o paraya ihtiyacım var dostum. 700 bin dolar oldu. Taratıyorum. Ceroş, galiba zengin olduk. Galiba zengin olacağız Ceroş. Son kapıdayım ve beyaz bir kapı var. Beyaz kapıdan geçiyorum ve cookie. O da tamam, 800 bin dolar kazandım. Tebrikler diyor. Oo, bütün tuzakları tamamladın dedi. Şimdi senin ödülünü vereceğim. Oo, çek verdi. 800 bin dolarlık Mr. Beast çeki verdi bana. If you want to play again, enter the door behind you diyor. 800 bin dolarlık çek ve 10.09.23 2023 çeki kabul ediyorum. Play again diyor. Tekrardan oynamak istersen. Arkadaşlar, oyun bitti. Burası da Venus ve paralarım. 800 bin dolar burada Ceroş, gel. Parayı canlı bir şahit olarak görüyoruz. Canlı canlı. Of, 800 bin dolar bu kadar para ediyor mu ya? Yok artık. Yok artık. Bir tane üstüme Winners şeyi verdi. Geriye doğru gidelim bakalım. Play again yerinde tekrardan pro bölümü falan var mı? Yoksa bütün tuzaklardan oynadık mı? Sanki orada farklı modlarda vardı. Tekrardan geldik. Bu arada oyun çok çok iyi yapmış. O arkadaşlar da umarım video beğenmeyi unutmazsınız. Video beğenmeyi unutmayın. Start challenge diyor. Aa, hard modu gelmiş ama bunu bir sonraki videoda gösterelim. Bir sonraki bölüm yapalım, olur mu?
Olur. Ben burada kaldım.
Tamam.
Bir anda kurabiyem gitti.
Ya yapma.
Evet ama ölmedim.
Hadi ya. Ben bitirdim.
Öldüm.
Ben tamamladım Ceroş.
Ölmek zorunda kaldım.
Ve tekrardan buradayım. Aa, oyun beni tekrardan çekti. Hard bölüme çekti.
Nereye çekti?
Aa, bunu şimdi göstermeyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hard bölümü izlemek istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bu bölümü bir sonraki videoda yapmak istiyoruz. Burada bitiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.